Haluk Akakçe'nin 2000'li senelerin başlarından bir işine bakıyoruz. Haluk Akakçe'nin o dönemde beyaz fon üzerine uyguladığı, burada biyomorfik dediğimiz, yani bize bir takım biyolojik ögeleri hatırlatan ama tam ne olduğunu çözemediğimiz o akışkan fırça darbelerine bakıyorum. Bir yandan buradaki hem bana bir güneşi andırırken belki de bunun bir bitki olduğunu da aklımın bir köşesine koymuş. Buralara baktığımızda ise yine hani birazcık Art Nouveau tarzı bu bitkisel kıvrımları Haluk Akakçe'nin bu döneminde görüyoruz. Haluk Akakçe her ne kadar akışkan böyle dairesel formlar kullansa da bunları gayet kontrollü bir şekilde bakın buralarda kullanmış, adeta yazı yazar gibi. Yani buradaki renklerin hiçbiri kendi sınırının dışına çıkmıyor. Dolayısıyla her ne kadar kontrolsüzce, coşkulu bir biçimde tuvalin üzerine yayılmış gibi görünse de aslında çok kontrollü olduğunu görüyoruz. Bir yandan da tabii ki çok anıtsal boyutta bir Haluk Akakçe için. Şimdi bu kontrollüden ben başka bir sanatçının daha kendi tarzındaki yaprak formlarını kontrollü bir şekilde ele aldığı bu tuvaline gelmek istedim. Ekrem Yalçındağ işine bakıyoruz. Ekrem Yalçındağ da aynı Haluk Akakçe gibi renkleri seven, renklerin coşkusuyla kendini ifade eden bir sanatçı. Buradaki kübist dönemi diyeceğim ben. Kübist döneminde ise hem akromatik renkler, yani siyah, beyaz, gri gibi renkler kullanması, hem de normalde kontrolsüzce, o döneminde kontrolsüzce böyle tuvaline yayılan, bakın o bitkisel formların ya da yaprak formların bu sefer bu küplerin sınırları içerisinde daha kontrollü olması bana ilginç geldi. Dolayısıyla Ekrem Yalçındağ'ın bütün o renkçi ve coşkulu işlerinden biraz daha farklı olarak daha kontrollü ve işte yukarıdan aşağı doğru baktığınızda ise böyle bir gidiş var. Aynı zamanda op art, optik art, yani gözlerimizle görüşüyle oynayan o sanat tarzında bir gönderme yaptığını düşünüyorum.